Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ecehan. Bu videomuzda Türkiye Teknoloji Takımı tarafından geliştirilen Deneyap Kartı ve Deneyap Kartı'nın içinde bulunduğu elektronik geliştirme setini inceleyeceğiz. Kutumuzu açmakla işe başlayalım. Hatta öncesinde şöyle bir kutumuza bakalım. Ee, şöyle bir yapısı var. Arkasında yine kartın özellikleri yazıyor. Karttan bahsetmişler. Şu şekilde kutumuz açılıyor. Böyle bir mıknatıslı bir sistemi var. Daha sonra kartın pinout'unu burada üzerinde görebiliyoruz. Ee, içindekiler de yine e, burada bulunmakta. İçinden bir adet deneyap kartımız çıkıyor. Bir adet deneyap kameramız çıkıyor. E, deneyap kartımız için bir adet bağlantı kablomuz var. Kamera ile kartımızın arasında bağlantı kurmamızı sağlayacak bağlantı kablomuz var. Ve son olarak şu şekilde kullanıcı kılavuzumuz var. Setimizi incelemeye ilk olarak Deneyap Kart'tan başlayacağız. Deneyap Kart E S P otuz iki tabanlı bir kart. Yani bu sayede Wi-Fi'ye ve Bluetooth'a bağlanarak projeler gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani E S P otuz iki ile yaptığınız herhangi bir Bluetooth'lu projeyi ya da bir NodeMCU ile yaptığınız Wi-Fi'li bir projeyi Deneyap Kart'la da gerçekleştirebiliyorsunuz. Onun dışında bir adet lipo girişi var, lipo pil girişi var, lipo batarya. Bir adet I kare C girişi var. Direkt e, konnektör olarak kullanarak bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Bunlar büyük avantajlar. Yine üzerinde dahili olarak bir adet R G B L E D bulunuyor. Yine dahili butonlar bulunuyor. Onun dışında üzerinde yirmi dört adet G P I O giriş çıkış pinleri var ve aynı zamanda üzerinde bir F P G A konnektörü var. Yani e, kamerasının üzerinde de bulunan F P G A konnektörü sayesinde F F C bir kabloyla aralarında direkt olarak bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. Aynı zamanda üzerinde dahili bir mikrofon ve I M U gibi sensörler de bulunmakta. Deneyap kartına güç verebilmek için U S B ile bağlantı sağlayabilirsiniz. Lipo pillerinizi tercih edebilirsiniz. Lipo girişi direkt olarak bulunduğu için. Onun dışında da pinler üzerinden güç verebilirsiniz Deneyap kartınıza. Dediğim gibi Deneyap kartı E S P otuz iki tabanlı bir kart olduğu için gerçekleştirebileceğiniz projelerin de gerçekten bir sınırı yok. Yani yapay zeka projeleri yapabilirsiniz, I O T projeleri yapabilirsiniz ya da standart bir Arduino projesi de gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi isterseniz bir de kamerayı inceleyelim. Üzerinde kızılötesi lens bulunan iki megapiksellik bir kamera aslında bu kamera. Dediğim gibi bir de bağlantı konnektörü olduğu için direkt olarak uyumlu bir şekilde Deneyap kartıyla beraber çalışabiliyor.
E, setimizden yine bir adet F F C bağlantı kablomuz çıkmıştı. Kamerayla kartımız arasındaki bağlantıyı bununla yapacağız. Bir adet de zaten bizim U S B hem güç verebilmemiz için hem de kod yükleyebilmemiz için bir adet de U S B kablomuz var. Bu arada Deneyap kartının kendi kütüphanesi var. Bu çok büyük bir avantaj. Onun dışında Arduino I D E üzerinde programlanabiliyor, MicroPython'la programlanabiliyor. Bunun gibi özellikleriyle de ön plana çıkıyor aslında kart. Kartı siz ilk aldığınız zaman içerisinde bir adet program yüklü olarak gelecek. Bu programda yapay zeka tabanlı kapalı çevrim güvenlik sistemi projesi. İsterseniz şimdi o projeyi beraber görelim. Projemizi yapmaya ilk olarak kamerayla Deneyap kartı arasındaki bağlantıyla başlayacağız. E, bu bağlantı çok önemli çünkü doğru bir şekilde bağlamazsanız görüntü alamazsınız. Mavi taraf size, mavinin altındaki pinlerde karta bakacak şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Şu klipsi kaldırıyorum. Klipsi kaldırdıktan sonra mavi bana bakıyor. Şu şekilde klipsi geri kapattım. Şu anda ilk bağlantım tamamlandı. Daha sonra Deneyap kartımın altındaki klipsi açıyorum. Şöyle. Yine kablonun mavi tarafı bize bakacak şekilde yine kartımızın altındaki klipsi kaldırıyoruz. Mavi bize bakıyor. Pinler aşağıya bakıyor. Takıyoruz. Ve klipsi kapatıyoruz. Evet. Bu da tamamdır. Şu an kameramla Deneyap arasındaki bağlantıyı gerçekleştirdim. Şimdi bilgisayara geçeceğiz. Bilgisayara Deneyap kartımızı takacağız. Dediğim gibi şu an içerisinde bir adet kod yüklü. Siz de aldığınız zaman böyle geliyor. Ee, bu kod sayesinde sizin Deneyap kartınız bir Wi-Fi ağına dönüşecek. Biz o Wi-Fi ağına bağlanacağız. Daha sonrasında bir arayüz üzerinden görüntüleri göreceğiz. Hadi projeye geçelim. Deneyap kartımızın kamerayla bağlantısını gerçekleştirdik. Biraz önce söylediğim gibi şimdi ben Deneyap kartımı bilgisayarda taktıktan sonra onu bir Wi-Fi olarak göreceğim ve ona bağlanacağım. Daha sonra bir I P adresi girerek oradan kamera görüntülerini göreceğiz. Bilgisayara hızlıca takayım Deneyap kartımı. Gördüğünüz gibi hem bilgisayardan takıldığına dair ses geldi hem de Deneyap'ın üzerindeki ışığım yandı. Şimdi ben Wi-Fi isimleri arasında Deneyap kartı göreceğim. Gördüğünüz gibi karşıma geldi. Bağlan diyorum. Daha sonrasında buraya gelip yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, dört, bir yazıyorum. Evet, şu anda yapay zeka tabanlı kapalı çevrim güvenlik sisteminin arayüzünü görüyorsunuz. Ee, bu dediğim gibi hazır yüklü olarak gelen bir kod. Buradan ayarları görüyorsunuz. Ben şöyle kamerayı kendime doğru tutayım. Görüntüyü başlat diyeyim. Evet, şu anda beni görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Buradan fotoğraf çekebiliyorsunuz. Daha sonra tekrar başlatalım. Ya da herhangi bir filtre seçebiliyorsunuz. Negatif bayağı korkunç oldu. Bunun gibi filtreler çekebiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Filtre yok olsun. Yüz tanıma yapabiliyorsunuz.
Evet, izinsiz giriş diyor çünkü yüzümü kaydetmemiştim ben. Dediğim gibi bu güvenlik sistemi olduğu için önce yüzümü kaydedip daha sonra yüz tespit edersem bana güvenli bir giriş olarak izin verecek. Dediğim gibi şöyle bir aynalamada, aynalamada sağa sola çeviriyor. Bu basit bir şekilde aslında sizin de kendinizin yapabileceği bir yüz tanıma sistemli güvenlik sisteminde kullanılabilecek bir proje karta da yüklü halde geliyor. Sizinle beraber bugün Deneyap kartını inceledik. Beraber içinde bulunan ilk kodu deneyimledik. Aynı zamanda elektronik geliştirme setinin içindeki set içeriklerinden de bahsettik. Siz de eğer Deneyap kartıyla projeler yaparsanız mutlaka bize atın. Bu arada unutmadan eğer Deneyap'la alakalı daha fazla ders videoları, proje videoları isterseniz onları da mutlaka yorum olarak bırakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.